Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte şöyle bir tane kutu hazırladık. Şöyle bir tane kutu hazırladık.
Evet.
Tamam mı? Bunun içine ben böyle makyaj malzememi falan yazdım.
Bu arada abla.
Alptuğ da ondan çekecek, tamam mı? Sonra bana mesela atıyorum bir tanesinden çekti. İçine ne yazıyor? Atıyorum
Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
allık. Allık yazıyor. Ben allığımı süreceğim.
Mesela.
Öyle şey olacak işte. Bilim kurgu gibi bir şey olacak inşallah. İnşallah öyle olmaz. Hadi bakalım çek. Şu an içinde olabildiğince her şey var.
Hop, çektim.
Ben videoyu başlamadan önce arkadaşlar nemlendiricimi sürdüm.
Açıyorum.
Hatta Alptuğ yanlışlıkla videoyu kapatmış.
Bakalım.
Biz bir tane daha video yapmıştık.
Ju ibal.
Ona
O ne var?
bakalım. Tersine okumuş. Eyeliner. Bu arada nemlendirici gelirse sürmeyeceğiz arkadaşlar.
Lilli.
Çünkü biz Alptuğ yanlışlıkla başka bir videodan başlatmıştı yani. Yanlış bir video başlatmıştı.
Ama hayır, bana ne süreceksin nemlendiricide?
Ve
En baştan başlatayım için onu da süreceksin. Hepsini teker teker aynı anda süreceksin. Hepsini de süreceksin, bana ne?
nasıl süreceğim? Ama ayna yok bu arada.
Abla yarın sana bir şey yapacağım.
O yüzden burada.
Okuldan gelin ödevlerimizi bitirince okuldan sonra. Ne yapacağım biliyor musun?
İnşallah güzel çekmişimdir.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne? İnşallah güzel çekmişimdir.
Okul ödevlerimi bitireceğim.
Bu arada karanlıktayız.
Videoyu açacağım. Bugün benim, yarın benim istediklerimi yapacaksın.
Bir de evet öyle bir kırdım ben annemin eyeliner'ını.
Bitti.
Ya tam zamanı bu.
Gerizekalı.
Bu arada yemin ederim hiçbir şey görünmüyor. Yemin ettim.
Selam.
Görünüyor mu Alptuğ? Eyeliner'ım nasıl olmuş?
Görünmüyor.
Neyse şu
Biraz şöyle Japonların çekmişi gibi olmuş.
an tepki vermiyoruz. Yemin ederim. Göremiyorum.
Arkadaşlar çekiyorum.
Çek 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 çek. Eyeliner'ımız şurada.
Çektim. Lan.
Şöyle eyeliner. Işığı açsana bir. Işığı aç. Şöyle eyeliner. Gözükmüyor şu an. İnşallah.
Açtım.
<gasps> Bu ne oğlum? Şöyle yanımda eyeliner. Ters mi tutuyorum? Evet.
Çekil abla.
Hadi aç bakalım. Çabuk çabuk çabuk.
Okuyorum.
2 dakika. Maskara.
Maskara.
Gözlerden devam ediyoruz. Neyse. Hiçbir şey olmaz. Küçücük yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çünkü maskara çok sevmiyorum. Fakat çok yakışan.
Hayır, ben de biraz fazla yapacaksın.
Bir dakika.
Zoru.
Şurada yansıma var. Buraya geçeceğim.
Abla benim dolabım aynısını yapsam gelecek kaldı. Yapıyorum.
Yap sen.
Gambili gambili böyle.
Oldu mu?
Çektim.
İnşallah olmuştur. Şu an eyeliner'ıma bile yani bakamıyorum. O derece. Bir şey kötü.
Nemlendirici. Sür. Sür.
Süreceğiz.
Maalesef. Söylenmedi hiç.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Çektim.
Sürelim. Hadi güneş kremi.
İki tane aynı
<gasps> Güneş kremi yok bu arada arkadaşlar. Çünkü biz bunu normalde sabahtan çekecektik de güneş kremi ben size söylemeyeceğim. Çünkü saat şu an 8.
Arkadaşlar bir tane oyun parkı var.
Ben yanlışlıkla
Biz oraya
ver bakayım.
Gloss.
Gloss. Tamam. Nasıl olmuşum?
Biraz <gasps> Abo! Annem sana verecek.
Bilmiyorum.
Git aynama bak.
<laughs> Neyse şimdi şu gloss'u süreceğim.
Ama git aynamdan bak lütfen. Bir tane git aynamdan bak.
Dur. Gloss'umu da sürdüm. Mükemmel olacağım inşallah.
Ama her şey bitince bakacaksın.
Bak burada hiçbir şey gözükmüyor bu arada. Çok güzel gözüküyor burada. Bence yalan söylüyor.
Hayır.
Yani, bu arada Hunting's'i izlemen yoktur bence. Kızlardan söylüyorum. O kadar çok beğendim.
Degez 2.
Ters okuyorsun çünkü. Beyaz kalem.
Ha.
Tamam yapacağız. Bir dakika.
Maalesef beyaz kalem yapacak ama. Çok çirkin oldum.
Çok mu çirkin oldum?
Eh sayılır. Ama sonra hepsi bitince benim aynamdan bakacaksın, tamam mı?
Nemlendiricim yayılmadı. Evet sonra bakacağız. Hızlı çek, hızlı hızlı hızlı.
Abo çok kötü oldu.
Gloss yaptık, maskara yaptık. Gloss'u da şöyle size göstereyim.
Güneş kremi.
Güneş kremini saymıyoruz çünkü gece ablacığım. O yüzden.
Evet.
Nemlendiricimiz de burada. Hızlıca hızlıca aç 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 aç.
Çektim, açıyorum. Ya bu daha video bitmeyecek, merak etme.
Maskarayı da yapmıştık.
Kontur.
Kontür. Ben kontür alıp geleyim bir dakika. Şöyle bir tane kontürümüz var arkadaşlar. Bunu atmayı söyleyeceğim. Hangisini alacağım?
Abla.
Şuna şöyle.
Hayır abla, benim istediğim rengi. Şunu istiyorum.
Hangisini?
Beyazlık.
Beyaz kontür olmaz ablacığım.
O zaman bu.
Şunu
Bu. Siyah.
arkadaşlar şunu simli siyah seçtim.
Ama güzel bir seçim. Bir de arkasından şu ve şunu sür.
Şunu, bunu ve bunu istiyor dedi.
Hayır abla, şu, şu, şu.
İşte tamam. Bütün simleri bana uyguladım.
Oha abla.
Çok simli. Hayır, <laughs> süreyim annem seni.
Havalı simli.
İnşallah güzel olur diye umut ediyorum.
<laughs> Bütün simleri ablama yaptım. Yeter abla.
Dur hep.
Zahmet.
Ya kontürü sana bırakmayacağım.
Abla.
<gasps> Allah fırça. Tamam devam et. Aç bakalım.
Açıyorum. İki tane kaldı.
Hadi bakalım. Aa dur iki tanesini biz şöyle yapıyoruz.
Çektim.
Ver bakayım, aç bakalım.
Ah. Sen
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Şu an kaç, hangisi kaldı? Ne kaldı?
Şey.
Allık kaldı. Hayır.
Ne bir şey abla.
Allık kaldı ve ruj kaldı. İnşallah allık çıkar.
Oy. Ben ruju al. Var, ikisini de kullanacaksın.
Sağ mı sol mu?
Sağ. İnşallah ruj çıkar. Ay allık çıkar. Vallahi hiç bakmadım. Sen söyle.
Ver.
İnşallah vallahi hiç bakmadım.
Anlık. Diğerinde ruj.
Diğeri de ruj, hemen açalım.
Dur rujunu bunu kullan.
Onu. Ruj o değil ablacığım, o değil. Bu da ruj.
Ruju hangisi oğlum? Ruju bu mu?
Ruj. Hayır. Ruj.
Ben sana süreceğim rujunu.
Hayır.
Evet. Ruj ben sana süreceğim. Ver.
Şöyle rujlar var.
Gel pis bize.
İstediğin rengi. İnşallah güzel bir renk seçersin. Sonra kameraya göster.
Bunu seçtim.
Bakayım şöyle bir tane renk seçti. Kaç numara?
Bir mor da.
6 numaraymış.
Ver.
Mor.
Ben süreceğim.
Bekle, ilk önce allığı sürelim.
Ver ben süreyim. Benim elim süreceğim bari tamam. Ver ben süreceğim bunu.
Ah. İnşallah güzel sürersin. Ablacığım ne olur güzel sür.
Yes.
Bu arada hiç pamuk kullanmadım.
Abla bana doğru.
Benim pamuk. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bakma.
<laughs> Kötü.
Aa verecek.
<laughs> Hadi.
Neyse getir. Bitti.
Kırdı rujumu, kırdı.
Sen
Ver. Rujum kırıldı ya.
Çok güzel oldu.
Daha güzel süreyim.
Joker gibi.
Hiç göremiyorum.
Şimdi git aynama bak. Burada video biter.
Hayır kapatma. Dur bekle.
Kapatmadım.
Nerede kapı? <gasps> Kapı yok. Kapı olmazsa. Ertuğrul kapı nereye koydun?
Bilmiyorum. Burada. Al. Şimdi aynadan bakma sırası.
Ya. Hadi bakalım.
Ben
Şimdi ben size göstereceğim. Ben gözümü kapatacağım.
Hayır ben sana.
1, 2, 3.
Hayır.
Bu ne? Ay, bu ne?
Kan şelalesi.
Bu ne? Bir dakika.
Bili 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 gala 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 gala.
Benim peki böyle yapmam.
Selamun aleyküm.
Benim peki. Bu ne? Ben onu nasıl çıkaracağım?
Bili bili bili. Git babama göster.
Allah, telefon düştü.
Gel babama gösteriyoruz.
Gerizekalı. Bu kadardı arkadaşlar.
Allah Allah.
Ve şimdi arkadaşlar, şimdi hatta bu videoyu yükledikten sonra ben akşam makyaj yapacağım.
Ananı. Hayır.
<laughs> Böyle serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıya abone olabilirsiniz.